49 yaşındaki 5 çocuk annesi ve 4 torun sahibi olan Sevgi Kıranlı, 3 ay önce kendisinden 15 yaş küçük olan 3 çocuk babası Muharrem Canbaz'a kaçtı. Dün bulunan ve canlı yayında telefonla bağlanan Sevgi Kıranlı, "Muammer'e aşık oldum, kaçtım" dedi. Bugün canlı yayına çıkan Sevgi Kıranlı, kaçtığı Muammer Canbaz'ın karısıyla birbirine girdi. Çıkan Sevgi Kıranlı, kaçtığı Muammer Canbaz'ın karısıyla birbirine girdi. Canlı yayında eşinin birlikte kaçtığı Sevgi Kıranlı'yı gören Semiha Canbaz sinir krizi geçirdi. Sevgi Kıranlı'nın üzerine yürüyen Canbaz, "Benim 8 yaşında hasta çocuğumu babasız bıraktın" diyerek gözyaşlarına boğuldu. Yayında sinirlerine hakim olamayan Semiha Canbaz programı ekipleri güçlükle sakinleştirdi. Ordu, Ünye'de 49 yaşındaki 5 çocuk annesi ve 4 torun sahibi Sevgi Kıranlı ise 3 ay önce kayıplara karışmıştı. Çok sevdiğini söyleyen karısına bir türlü ulaşamayan Davut Kıranlı, araştırmacı ve gazeteci olan Müge Anlı'nın programına konuk oldu. Gözü yaşlı eş Davut Kıranlı, traktörünü kullanması için şoför tuttuğu Muammer Canbaz'ın karısına büyü yapıp kaçırdığını iddia etmişti. Üstelik Muammer Canbaz kaçırdığı söylenen Sevgi Kıranlı'dan 15 yaş küçüktü ve o da evli 3 çocuk babasıydı. Günlerdir canlı yayında karısına dön çağrısı yapan Davut Kıranlı'ya Müge Anlı, Sevgi Kıranlı'nın bulunduğu haberini verdi. Canlı yayına bağlanan kayıp eş Sevgi Kıranlı, "Aşık oldum ve kaçtım" dedi. "Keyfim yerinde, benim neyim varmış ki utanacağım" açıklamasında bulundu. Lütfen bu tarz videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.